Değerli konuklar, uzun yıllardır karınca kararınca edebiyatın içindeyim. Bu sürede birçok değerli yazar, şair ve sanatçıyla tanışmak onuruna erdim. Ama birlikte YASKO üyesi olduğumuz halde rahmetli Naim Tirali ile karşılaşmak ne yazık ki kısmet olmadı. Yine de onunla ilgili küçük bir anım var ve bunu sizlerle paylaşmak isterim. 1980 öncesi yıllarda yeni yetme bir öykücü olarak modern öykücülüğümüzü öğrenmek adına bir araştırma içine girmiş, öykücülüğümüzün ustaları olarak adlandırılan yazarların listesini yapıp eserlerini okuyup incelemiştim. Benim için çok yararlı bir çalışma olmuştu ama kafam kitapçılarda bulamadığım bir kitaba, Naim Tirali'nin 25 kuruşa Amerika'sına takılıp kalmıştı. Kitabın isminde saklı olduğuna inandığım bir gizem de beni bu kitabı ne yapıp edip bulmaya zorlamıştı. İstanbul'da ulaşabildiğim onlarca kitapçıya sormam yetmemiş, haftalarca pazar günleri Sahaflar Çarşısı'na gitmiş, saatlerce tezgahları ve yerlere çuvallarla dökülen kitapları karıştırmıştım. Kitabı bulamamıştım. Bu beni üzmüş, yıllarca içimde tanımlayamadığım bir eksiklik duygusu hissetmiştim. 80 yılı sonrası üye olduğum YASKO, yayınladığı kitaplardan birer tanesini her ay düzenli adresime gönderirdi. Hepsi de değerli yazarların güzel eserleriydi. Sevinç içinde okurdum ama bir ay gelen kitapların içinden 25 kuruşa Amerika'nın çıkmasını hiç beklememiştim. Bu güzel bir kavuşmaydı ve gerçekten mutlu olmuştum. Kitaba gelince onu okuduğumda bunca yıl peşinden koşmama değer olduğunu gördüm. Naim Tirali'nin en sevdiğim öykülerini toplayan bu kitaba adını veren 25 kuruşa Amerika öyküsünde İkinci Dünya Savaşı'nın hemen bitiminde İstanbul'a gelen Amerikan savaş gemilerini görebilmek için halk kıyılara toplanmıştır. Özellikle de İstanbul'un arka semtlerinden kadınlar, işsizler, öğrenciler, yoksul gençler. Onlar için dünyanın parlayan yıldızı, yeni yaşamların, yeni umutların öncüsü Amerika gelmiştir. Kıyıda birkaç iş bilen küçük tekne sahibi de meraklıları teknelere doldurup gemilerin çevresinde gezdirmektedir. 25 kuruşa Amerika diye bağırarak da müşteri çağırmaktadırlar.
Naim Tirali'nin kendi deyişiyle dünyada savaş vardır. Kentin ışıkları maskelenmiştir. Sokaklar karanlıktır. Solunamayacak kadar ağır bir sıkıntı vardır ortalıkta. Akşam karanlığıyla büyük kent dediği İstanbul'un tadı tuzu kaçmakta, pırıl pırıl başka bir alem olan caddeler çamur gibi bir karanlıkta eriyip kaybolmaktadır. Bu karamsar görünüm yanında bütün dünyayı olamayacak kadar kana bulayan, insanları tarihin en derin acılarını çektiren savaşın ezikliğini yüreğinden hiç çıkarmayacak olan insanların acılarını aşabilme hayalleri vardır. Yeni umutları, yeni yaşam özlemleri vardır. Kitaptaki öyküler her ne kadar Beyoğlu'nun arka sokaklarında serüven arayan erkeklerin açmazlarını anlatıyor gibi görünse de gerçekte sıradan insanın savaş sonrası duygu ve düşüncelerinizi önümüze koyar. Bunun içindir ki öykünün ve kitabın adı 25 Kuruşa Amerika'dır. Hayalci ama bir o kadar da canlı ve gerçekçi. Değerli konuklar, Naim Tirali benim için her zaman çok önemli bir öykü ustamız olmuştur. Bu nedenle onun adına konmuş bu ödüle değer bulmuş olmam beni çok mutlu ediyor. Ödülü koyan ailesine, ödül seçici kurullarına ve sizlere sonsuz saygılarımla.